Piş. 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 Hala akşam ya. Of, çok da uykum vardı. Bir balkona çıkayım da ben artık. Şu iyileşme parfümümü bir sıkmam lazım benim. Hiç iyileşemiyorum ya öksürmekten. Şu balkona çıkayım. Hatta şurada benim var. Saçımın geri kalan yerini de kesersem iyi olacak. Tamamdır. Yes, yes, yes. Uf. Ağlıyorsun benim tatlı bebeğim. Yes, senin bir dişin çıkmış. Yarın da senin doğum günün olduğu için senin doğum gününü kutlayacağız. Hatta bugün değil mi? Telefonum nerede benim? Hmm, aşağıda mıydı ki? Sen de mi uyanmıştın? Dur şuna bakayım. Buradan zaten arkadaşlar gözüküyor. Evet, bugün senin doğum günün. Çok mutluyum. Evet, şöyle. Teşekkürler köpüş. Gel bakalım. Seni şöyle koyalım. Yuvanda böyle. Geçin siz yan yana. Hadi bakalım oynayın. Gelin siz ben. Bakın buraya halıyı da koyuyorum. Şöyle yanınıza da beni aramak isterseniz ben aşağıdayım. Hmm, hazırlıklarımızı yapacağım. Uf, hiçbir şey çıkmıyor. Ya bu diş mi olur ya? Kutlamayı da yapmasam mı ki? Neyse, iyi, davran iyi davranayım artık. Bu kadar kötü davrandığım yeter. Yani bıktı benden çocuk ya. Of, bir ses duydum yine. Ne yapacağım ya? Her zaman bir ses bir ses.
Hı? O ses de neydi öyle? Bir bakayım içeri. Hı? Burada ne hiç kimse yok? Tuvaletteyim. He tamam. Ben de sen geldin ya onu demiştim. Of, yine mi tuvalette? Ben ne yapacağımı bilirim. Siz de burada üçünüz oynayın tatlılarım. Şöyle geçelim. Hadi çık artık. Ya çıkacağım bir dur. Of. Ben de her zaman buraya koyma diyorum değil mi? Allah Allah. Of of. Tamam şimdi koyabilirim. Of, elim kirlendi yine. Ama da yıkamak zorunda kalacağım. Hmm. Saçımı da düzelteyim şöyle. Yarın buraya gireriz artık. Ya bugün Melisa'nın doğum günü. Ne? Yes. Şimdi ben pasta almaya gideyim o zaman. Erkenden niye gidiyorum? İşte ondan bir şey demiştim. Ne oldu ki? İşte yani sordum. Yani sen biliyor musun diye. Ben birazcık unutmuşum. He ya öyledir öyledir. Hadi artık yemek yap. Öğlen yemeği mi yiyeceğiz? Şu an daha sabah bile olmadı. Dur bir ben bir şunlara bakayım. Sen değil. Ben bakayım, sen yatağı topla. Uf, her zaman yatağı dağıtıyorsun ya. Piş, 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 piş. Piş, piş. Ne yapıyorsunuz bakalım? Geldim topladım. Eminsin değil mi? Tabii eminim. Sen de biliyorsun ki. Şimdi sen şöyle. Müzik aydınlat bize. Ne diyeyim şöyle tartışma. Hı, değil mi? Giy bakalım bunu.
Bu pijamanı da şöyle koyalım. Bebekçik sakın üstüne basma. Üstüne basma dedim. Değil mi? Şuraya geç. Şunu şöyle koydum. Tamam böyle işte. Benim saçım da keşke bir sarı olsa. Ya sarı olsa ne yapacaksın sanki? Benim saçım da bak ne güzel oynuyor, ne güzel duruyor. Bak bir kilo bir ağlıyor. Bak burada oyun odası var, sen biliyor muydun burayı? Bakı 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 bakı. Bak civciv. Civciv. Bebek. Bak bebek oturdu. Bak bu senin en önemli bebeğin. Hop yataktan iniyorum. Bunlar konuşabiliyorsun sen. Sen de konuşturursun. Bırakmayın bana bokup. Tamam bırakmıyoruz tatlım. Köpekçik sen de benim evimi korur musun? Vav vav vav. Tamam korurum diyor. Geç bakalım hadi o zaman. Senin bir ilk önce her sabah şeyine bakıyoruz ya bir daha. Sen şunu batır. Tamam. Piş, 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 piş. Bow, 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 bow. Yerinde dur o zaman. Şu kutunun içine gireceksin. Geç buraya. Işığı da yakıyorum. Tamam şimdi yapabilirim. Piş, piş, piş. Piş. Tamam ben de o sırada gideyim. Her zaman bir şey olur değil mi? Aslında bu da bana yakışıyor ya. Sorsam mı ki benim olsun? Uf. Hiç sorma. Senin olsun zaten, ben benim iki tane daha pijamam var. Hı? Yes be yes. Ben de şunun yatağını bari şeye götüreyim. Asansöre. Asansörde hep uyuyakalıyor. Ya bak siz çıkarma, sinir ediyorsun beni. Ben şuna güzelce iğnesini yaptırayım. Tamam şimdi bunların hepsi de benim. Ama ben bugün bayram olduğu için ne giyeceğim ki? Şunu bir şöyle götüreyim. Of, bu da çok kaygan. Sen ıslak ıslak mı giyiyorsun bunu? Bak düşüp düşüp duruyor. Bunu giyeyim, bunu tutayım o zaman.
Bak benimki işte hoşuma gidecekmiş. Ne giyeceğim? Dönüşüm olmaz. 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 Sonra şu olabilir. Tamam. Tam da bayramlık elbise. Şunların senin. Şunun oyuncaklarını da şunu koyayım. Hadi bakalım ben yemeği hazırlayacağım artık. Dur ben şunun işini daha bitirmedim. on kez vurmam gerekiyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tamam. Şöyle. Çık içimden. Gel bakalım. Şöyle ben şu oyuncaklarını toplayayım. Gel bakalım. Aa. Tamam ben o zaman asansöre Fufi'yi alıp gel gidiyorum. Fufi'cim otur. Fufi. Siz şimdi iki dakika kalacaksınız. Biz de geleceğiz zaten. Cik cik. Şimdi sen buraya otur. Yemekten sonra geliyoruz biz. Hadi gidelim. Tamamdır. Fufu'cum sen asansörde yiyeceksin. Siz ikiniz. Ya sabah sabah ne su içmesi? Ay şurada var ya. Tam şimdi buraya alıp gel bakayım. Uf uf. O zaman kahve. Şuna da şöyle küçük bir meyve suyu koyalım. Aa bak bu dolmuş, tamam. Bunu da götürürüm artık. Teker teker götüreyim artık.
Şimdi bunu, bunlara kahve dolduracağım. Diğerlerini de getireceğim. Güzelce. Ben buna basınçlı kahve niye? Basınçlı kahveyi açalım. Aldım bak. Nerede bu? Basınçlı kahve mi yoksa normal mi? Senin gibi basınçlı severim ben. Tamam. Şu meyvelerin içine de koyalım. Şunları güzel. Bunlar var. Bugün yani meyve sebzeyle besleniyoruz. Şöyle şu çiçeği bir çekelim. Güzelmiş. Tamamdır. Şimdi bunları da güzelce koyacağım. Tamamdır. Nasıl doldu bu? Neyse hemen şurada şunları koysam mı ki? Güzelmiş tadı. Tamam. Şimdi gidip hatta ben oturayım. Diğerleri gelsin bakalım. Hadi gidelim. Ben size yemeğinizi veriyorum şimdi hemen. Şöyle altını şöyle kapatayım. Ay ben niye, niye her şeyi unutuyorum? Ay ne güzel yemekler öyle, ben diyeceğim. Zaten size yaptım boşuna deme. Şimdi iç bakalım sen. Hatta bunu ben içeyim, tadı güzeldir. Of, bu bir türlü bitmiyor. Al sen de bunu iç bakalım.
Oh, şimdi güzel oldu. Çok güzel. Miş bu. Bibi bak senin burası artık oyun alanı. Şimdi oyuna bir yere gideceğinde buraya oturacaksın. Asansör zaten senin istediğin kat. Sen söylüyorsun, o seni istediğin kata götürüyor. Şuradan bir şu bileti alalım. Çok üzgünüm ama seni bir günlüğüne bakıcıya vermem lazım. Of ya, dur. Ağlama. Gelmek isterseniz evin anahtarını da koydum. Tak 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 tak. Kapı çaldı, hemen gideyim şöyle bakayım. Merhabalar. İçeri gelin bir konuşalım. Ee, şey size bir günlüğüne yarın alacağım çocuğumu. Bugünlüğüne çocuğumu size versem olur mu? Daha geç ama. Verin. Şunu vereyim size. Çok teşekkür ederim. Alın. Görüşürüz. Sushi satıyorum, isterseniz gelebilirsiniz. Tamam, ben şunu şöyle alayım. Ama sığmıyor. Şuna mı koysam? Sığmıyor, o zaman ben gidiyorum. Şu bana lazım dedi, şunu alayım. Gitti. Tüh ama biz niye boşuna verdik çocuğumuzu? Ama alışverişe gidecektik. Ne yapacaktık ki? Neyse ki yedek evin anahtarı var. Şunu alalım da yasaklayacağımız yere girmesinler. Şimdi gidebiliriz. Yani alışverişe.
Merhabalar, iyi ki karşılaştık. Evet, sattığım yeri hemen size göstereyim. Siz arkadan gelin yavaşça. Çok güzel bir sushi yerim var. Kesin bayılacaklar. Hadi gidelim yanlarına. Ay, burası mı çok güzelmiş. Bebeğim nerede? Tanış. Hmm, dellenmeyin. Burada bebeğiniz güvende. Bakın. Burada. Küçük küçük duruyor. Hiçbir şey yapmıyor. Tamam, ben o zaman yavaş yavaş yiyeyim. Acaba içecek var mı? Hmm, bir bakayım. Şunu ister misiniz? Portakallı su. Tamam, hemen dökeyim. Hatta ben şöyle de yerim. Aa, beğeniyor mu? Bakayım. Güzelmiş. Bir şey deneyeceğim. Şimdi bunu buna karıştırsak böyle olursa. Şimdi bunun yerine bunu böyle koysam içine ne olur? Bir yiyin bakalım, tadı çok güzel olacak. Hayır, iki üç şey daha ekleyeceğim. Tamam, bu kadar yeter değil mi? Bakın bunu isterseniz şöyle su bardağı. Hmm, güzelmiş gerçekten. Hmm, mis gibi mis. Bu ne böyle? Çok şirin. Allah. Canım. İyi ki varsın ya. Hiç hayatta senin gibi birisi görmedim söyleyeyim. Aa, bu da bir el sallıyor. Çalışan oyuncak çok güzelmiş. Tamam, bunu eve götürelim. Tamam. Sabah geri alacağım çocuğumu. Tamam, ben ona rahat rahat bakarım. Hı.
Ay abartın, çok yediniz. Herhalde çok beğendiniz. Ben beğenmez miyim sizin yemeklerinizi? Hep size geleceğim herhalde evde yemek yapmadan. Hı? Salatalık. Bundan ister misin? Ay bir deneyim. Çok güzel olmuş. Sizi çok sevdim. Teşekkür ederiz. Önünüze şöyle yumurta da koyayım. Hı. Bakın bu da bazen yiyor. Ama şimdi koyalım. Çok sağ olun. Yemeklerinizi çok beğendik. Teşekkür ederim. Çok mutlu oldum. İnşallah hep bize gelirsiniz. Geliriz geliriz. Her ay size geliriz altı kez. Ay canlarım benim. On kez gelseniz olur mu? Lütfen. Tamam gelirim. Değil mi? Geliriz. Ee, bir düşüneyim. Ee, belki gelemeyebiliriz. Ama dokuz kez de geliriz. İyi, söyle daha iyi olur. Sizin yemeklerinizi çok beğendik. Aynı şeyleri söyleyip söyleyip durmayın. Bakın çok mutlu oluyorum. Mutlu olmak için söylüyor zaten. Bundan ben çok içerim mesela. Tadı çok güzeldir. Ne oldu, ne oldu, ne oldu? Hı? İsterseniz bebeğimi alabilirim. Yok yok, benim arada böyle oluyor. Ben bir lavaboya gitmem lazım şuradan. Lavabo var mı sende kanka? Gel içeri gir. Tamam. Ay, teşekkür ederim kanka. Ay çok zor çıkardım ama bitti. Oh be sonunda.
Tamam, isterseniz gidebilirsiniz. Tamam o zaman. Bebeğimi alabilir miyim? Hmm, İsterseniz alın. Tamam, baktığınız için teşekkürler. Biraz sıkılıyordum da ondan demiştim. Tamam, görüşürüz. Bebeğinizle kendinize iyi bakın. <clears throat> Bu arada yarın bana gelin yarın çünkü bir sürü yiyeceğim olacak. Size de şunları vereyim şöyle. Evde lazım olur filan. Yarım kilo da balık. Tamam. Şimdi gidebilirsiniz. Teşekkür ederiz. Geldik. Hı hı. Hadi yatalım biz de. Şu kafamdakini geri çıkartayım. İyi geceler, iyi geceler. Görüşürüz arkadaşlar. Bu videodan bu kadar olsun. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.